Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir e, bir e, kral ve ona diamond getir, getirmeyi unutan e, bir insanı e, adamı canlandıracağız. Bu kral ona e, şey e, emir kral elması getiremeyince e, elmas adam adam elması yani kral kral o şeye adama zombilerle şey e, mücadele e, mü, te, teşvik eder. iki üç. Ahmet, Ahmet buraya gel.
Hı.
İstediğim diamond'ı getirdin mi?
Unuttum.
Nasıl unuttun? Al. Bu da senin cezan olsun. Al, al, al.
Hmm.
Al, al. Zombiler saldırın ona. Saldırın. Saldıran zombiler ne yapıyorsunuz? Hayırdır zombiler? Bekle. Akşam yapayım oyunu. Şimdi daha çok zorlanacaksın. Ha ha ha. Şimdi daha çok zorlanacaksın. Time set night. Şimdi, ha şimdi, ha şimdi yap. Şimdi istiyorsan.
Vur.
İstiyorsan şimdi yap.
Vurmuyor ki bunlar bana.
Sen çünkü onlardan kaçmıyorsun. Kaçıyorsun. Saldırın. Saldırın ona. Saldırın. Kürekle saldır. Kafasına vur. O zaman ben öldürürüm lan seni. Seni ben öldürürüm lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan buraya.
Hmm.
Gel lan. Gel. Gel gel. Kap gel lan.
Hmm.
Sana vurulmuyor. Neden?
Pis buldum.
Hayır, o yüzden o zaman zombiler nasıl olsun? Al. Şimdi oyunu hard'a alayım. Aa, şimdi oldu mu? Şimdi oldu mu? Şimdi oldu mu canım?
Yok.
Neredesin lan sen? Neredesin lan? Fakir isimli adam. Ahmet. Ahmet kaçma Ahmet. Bu senin cezandı. Cezan. Çekeceksin bu cezayı.
Öl.
Neden sana vurulmuyor? Ölmüyorsun. Ateşe gir hadi. İlk gir ateşe. Bu senin cezan.
Ölmüyorum.
Ölüyorsun.
Bak.
Ceza ceza ceza. Ceza şarkıları.
Bak yanmıyor.
Dinlemece.
Bak. Ölmüyor.
Ne, ben de sana vuramıyorum. O zaman zombiler sana vurur.
Vursun. Vursana sen bana.
Ya hadi siz de siz de zombiler. Al zincir seti al. Bebek zombi de var.
Saldırmıyor ki.
Bunu sen istedin be. Sen istedin ya. Sen istedin. Sen istedin bunu. Bunu sen istedin. Al al al, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü do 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 bir sürü bir sürü. Bir sürü. Zombi silahsı.
Saldırmıyorlar.
Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü olsun olsun olsun. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Tamam.
Bir sürü bir sürü bir sürü. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Kıralım burasını kırmalıyım.
Bir sürü. He?
Tamam yok oldu. Ölecek artık. Kırdım tatlını.
Tahtımı kırmamışsın. Tahtım duruyor.
Ya bu ne bak. Burada var burada yok. Eksik.
Aa, yok oluyorum. Ay, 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 ay. Aa, yok oluyorum. Yok oluyorum. He. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Ge- gelecek bölümleri de izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.